Aa, beni hiç öldüremez. Aha, beni hiç öldüremezsiniz. Ben çok güçlüyüm. Aa. Aa. Ay. Kanka biz şimdi onları öldürmeye gideceğiz ya. Ee, onlar çok güçlü değil mi? Evet evet. Yani ben gideceğim. Tamam kanka hadi. Sekir paraları oğlum. Biz aklını almaya geldik. Hmm. Görürsün aklını almayı. Al bunu. Aa, ya. Kanka çok kötü lazım. Ölecek ölecek. Aynen. Hayır, yardım edin. Yardım edin. Yardım olsun. Sen kimsin? Bana olursun arkadaşıma. Bir daha vuracak mısın? Vuracağım. O zaman mini vuruş. Gel buraya. Birazcık görsün acım. Oha. Oh. Hayır. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Çok iyi like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ona sana. Ana ağzını. Arkadaşlar bu beni çek. Hadi görüşürüz. Hayır.